Göreve geldiği günden bu yana Belen ilçesinin çehresini değiştiren Belen Belediye Başkanı İbrahim Gül, uzun uğraşların ardından Halilbey Mahallesi'ne doğalgaz hizmetini getirmeyi başardı.
O başımıza seçtiğimiz kişiler.
3000 konutun faydalanacağı ve Aksagaz tarafından yapılan çalışmanın ilk kazması sade bir törenle gerçekleşirken Belen Kaymakamı, siyasi parti ilçe başkanları, daire müdürleri ve belediye çalışanları programda hazır bulundu.
Allah hayırlı eylesin.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Açılış konuşmasını yapan Hatay Osmaniye Aksagaz Bölge Müdürü Serhat Kasapoğlu şu ifadelere yer verdi.
6 Şubat depreminden sonra, şehrimizde yaşadığımız yıkımdan sonra Aksagaz olarak ilçelerimize çok hızlı bir şekilde tüm ekibimizle beraber, yerel yönetimlerimiz ve AFAD'la beraber gaz arzını hızlı bir şekilde sağladık. Çok şükür kazasız belasız vatandaşlarımıza, kullanan vatandaşlarımıza evlerine daha rahat girip doğalgazdan faydalanmaları için hizmetimizi sağladık. Şirketimiz olarak yatırımlarımıza hız kesmeden de devam ediyoruz bu arada. Bugün Belen ilçemiz Halil Bey mahallemizde yatırım çalışmalarımıza başladık. Ben yaklaşık 40 kilometrelik bir yatırım. Bu yatırımda yaklaşık şirketimiz 53 milyon TL'lik bir yatırım tutarı da bir yatırım yapacağız. Allah'ın izniyle kazasız belasız 3 ay içerisinde de konutlarımızda gaz kullanımına başlayacağız. Ben bize destek olan Sayın Kaymakamımıza ve Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederim. Bizlere çok destek oldular. İnşallah kazasız belasız bu yatırımı tamamlamayı nasip eder. Biz de güvenli bir şekilde vatandaşlarımıza gaz arzını sağlarız.
Belen Belediye Başkanı İbrahim Gül konuşmasında şu sözlere yer verdi.
İnşallah doğalgazla kavuşturmak için atılacak ilk adımı hep birlikte atacağız. Ve Sayın Müdürümüzün de bahsettiği gibi yaklaşık 3-4 ay sonra inşallah önümüzdeki kış aylarında Halilbey Mahallesi'nde yaşayan vatandaşlarımız doğalgazlarını artık kullanmaya başlayacaklar. Biz uzun zamandır bu projeyle ilgili Aksagaz Genel Müdürüm, Bölge Müdürümüz Sayın Serhat Kasapoğlu Beyefendi ile beraberce çalıştık. Ve Halilbey Mahallesi'nde bu ihtiyacın bir an önce giderilmesi için ben inanıyorum ki müdürüm elinden geleni yaptı ve bugün ya Allah Bismillah diyerek bu işe başlıyoruz.
İnşallah kazasız belasız bir şekilde 40 kilometre hattımızı döşeyeceğiz ve kış aylarında Halilbey Mahallemizin sakinlerini doğalgaza kavuşturacağız. Vermiş olduğumuz bir sözü de sizlerin de emeği, sayesi ve gayretiyle inşallah tutmuş olacağız, yerine getirmiş olacağız. Ben önce emeği geçen tüm arkadaşlarımıza, Aksagaz Genel Müdürlüğü'nden, Bölge Müdürlüğü'nden tüm çalışanlarına çok çok teşekkür ediyorum. Bu noktada bizlerle birlikte emek veren Sayın Kaymakamımızla da mahalle muhtarımıza kadar tüm arkadaşlarımıza, meclis üyelerimize, siyasi partilerimizin ilçe başkanlarına, yani emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Biz böyle bir hizmeti yerine getirmek bize nasip olduğu için de kendimizi mutlu addediyorum. Hepinize çok teşekkür ederim.
Belen Kaymakamı Mahmut Sami Yılmaz ise selamlama konuşmasının ardından yaptığı konuşmada şu ifadelere yer verdi.
Selamlıyorum. Bugün Belen'imizin üst mahalle kısımlarına doğalgaz ilk kazma vurumu açılışı için buradayız. Belen'imiz bu sayede inşallah büyük oranda doğalgaza kavuşmuş olacak. Dolayısıyla inşallah Belen'imizin bu mahallelerindeki insanlar da artık kış mevsiminde daha temiz, daha güzel bir şekilde yakıt kullanacaklar ve doğalgazla ısınacaklar. Dolayısıyla o artık bir pis kalmayacak. Bu konuda en büyük de tabii fayda hanımlara sağlanmış olacak. Onlar için bu büyük bir nimet olacak inşallah. Biz tabii ki bu yatırımda emeği geçen tüm herkese teşekkür ediyoruz. Bu büyük bir çalışmanın, büyük bir özverinin sonucu tabii ki. Hem Aksagaz müdürümüze teşekkür ediyoruz. O tabii ki bu projeyi hazırlıyor, bunu yerine getirecek. Yaklaşık 40 kilometrelik bir hat var ve inşallah 3 ay içerisinde bunu bitirecekler. Ve 3 ay sonra inşallah bu bölgede, bu mahallelerimizde insanlarımız evinde doğal gazı çok rahat bir şekilde kullanabilecekler. Bu da büyük bir fayda, büyük bir nimet. Zaten ülkemiz bu konuda çok büyük çalışma yapıyor. İşte Karadeniz'de bulduğumuz gazla birlikte artık Türkiye bu konuda dünyada önce olmaya başladı. Çünkü biz biliyoruz ki dünyada artık enerji çok önemli bir noktaya geldi. Enerjide söz sahibi olursanız artık dünyada söz sahibi olabiliyorsunuz. İşte Türkiye'de bunun farkında. Dolayısıyla bunu doğal gaz kaynaklarını arttırmaya çalışıyor ve bunun da nimetini, faydasını işte birebir şehrimizde, ülkemizde çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. İşte onlardan biri de yine Belen'imizin Halilbey Mahallesi'nde inşallah ulaşabildiği yere kadar burada doğalgaz ulaşacak. Bu nimeti biz de burada görmüş olacağız. Ben burada emeği geçen belediye başkanımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü o burada bu mahallelerimizin doğalgaza kavuşması için, daha rahat bir yaşam sunulması için mutlaka gayret gösteriyor. Ekibiyle birlikte çalışıyor ve dolayısıyla gazımızın bu memlekete, buralara ulaşmasında çok büyük katkısı var. Belen bulunduğu konum itibariyle zor bir coğrafya ama o zor coğrafyada olmayacak diye bir şey yok. İşte belediyemizde bu zorluğu başararak, zorun üstesinden gelerek bu mahallelerimize enerjinin, doğalgazın Ulaşmasını sağlıyor. Bundan dolayı kendine teşekkür ediyoruz. Tabii bu konuda kim emek harcadıysa, kimin emeği varsa hepsine Allah razı olsun. Çünkü ne yapılırsa yapılsın vatandaşım için, hizmet için yapılıyor. Elbette büyük bir deprem yaşamıştık 6 Şubat tarihinde. O tarihten sonra bunun olması daha anlamlı oldu. Bu sebepten dolayı tekraren teşekkür ediyoruz. İnşallah en yakın zamanda bu güzel nimete kavuşmuş olacağız. Bu şekilde de vatandaşımız devletimizin burada ne kadar güçlü olduğunu, ne kadar katkı sunduğunu rahat bir şekilde görmüş olacak. Biz de sabırsızlıkla bekliyoruz. 3 ay sonra inşallah burası doğalgazına kavuşmuş olacak. Ben tüm mahalle sakinlerine, bu bölgede yaşayan insanlara ve belediyemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Emeği geçenlere bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu nimetin hepimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Allah razı olsun. Sağ olun.
Ya Rabbi doğalgaz tesisini bu beldemize buraya getiren başta belediye başkanımız olmak üzere tüm emeği geçen Aksagaz ve diğer yetkililere biz razıyız. Ya Rabbi onlara daha güzel hizmetler yapabilmeyi nasip eyle. O başımıza seçtiğimiz kişilerimizi, başkanlarımızı insanlığın hizmetinde en güzel hizmetleri yapabilmeyi nasip eyle. Bil alemin. El Fatiha.
Allah hayırlı eylesin.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Etaplar yapıp gaz veriyorsunuz ya, belli sonra kapatma. Ne, nasıl
Bu başkanım mesela bu sektörü yaptığımızda burayı teste alıyoruz. Test aşaması.
Kaç aşama, kaç test olacak?
Bu iki aşamalı olacak.
Planları gösteriyor. Yayla kenti yol kullanıyorlar. Yani onlar olmazsa.